Merhaba arkadaşlar, Splinter Cell Blacklist kaldığımız bölümüne devam ediyoruz. Evet, diğer bölüm hatırlayacağınız gibi Nuri'yi almıştık. Evet, Nuri. Abandoned Mill diye bir görev açıldı. Buraya gideceğiz. Önce bir giysilerimize, silahlarımıza bakalım. Evet, ah ve ben Alternate Weapon'dan M dördümüzü açmak istiyorum. Evet, hayırlı uğurlu olsun, açtık. Şimdi buna A C O G site'ımı takalım. Ne takalım? A C O G takalım. Evet. Susturuculu olsun ki kullanabilirim, değil mi? Ve hundred fire grip ya da lazer. Control. Anglet bu daha iyi oluyor. Evet, silahımızı açtık ve paramız sıfırlandı. Evet, çok güzel. Evet, görevimize gidelim. Evet, start briefing diyoruz ve görevimize doğru ilerliyoruz.
Here's that update on Vic.
Buraya geçelim. Gidiyorum ben, gidiyorum ben korkma.
We only have one choice.
Yeah, tap.
Tight, narrow passages in a rundown building means you want to scout. Bring the
Evet, baş düşmanımız olan aşağıdaki yönün sıradaki hamle, hamlesini aramaya çalışacağız. London'dayız. Hop. Oo, havalı.
Good kill, Briggs. Heading in.
Roger that.
Briggs vurmuş.
Bravo.
Evet, ben settings'ten bunun sesini, audio. Evet, azmış. Evet, ben çok salmışım. Ben büyük silahla devreye gireceğim. Ve evet, A C O G'un özelliği de böyle. Ve köpekler tek atıyor. Yani o kadar güzel bir silah.
Approaching
The operatives he used Nuri's stolen passports are holed up inside.
Güçlü de.
Sniper one checking in. Everything's clear. Firing.
Sam, I'm seeing plenty of ground floor activity.
Evet, vurdum.
Hitting the roof is still our best option.
Copy.
E nereden çıkacağız? Bugün gelişte burayı görmüştüm. Merdiven de varmış. Oh, ne güzel. Nereden tırmanacağım? Ben burada kaldım. Evet, Sam Fisher böyle boruları gördüğü zaman dayanamaz ve her zaman borudan tırmanmaya çalışır. Aynı şu zamanki gibi.
Grim. Headed up the factory wall.
Gördüğünüz gibi tırmanıyor.
Briggs, you got my six?
Tırmanıyor. Adam sanki bir Spider-Man.
Copy. Breach position Bravo.
Spider-Man, Spider-Man.
I see a truck heading out. Looks like they're moving cargo.
Copy.
Sam, twelve o'clock.
Vay be. Buraya kadar nasıl tırmanıyor? Evet. Allah. Düşme. Oo. Briggs olmaya da öldürttü.
You okay?
Shut.
Hayır.
Thanks.
Ah, tamam.
Teşekkür Briggs. Bunun silahı var değil mi? Var. Ama sesli olduğu için ve yine boru, yine
I'm on the roof.
Dug up some old blueprints.
boru.
This place used to be a flour mill, so if you look in the north wing, there's a freight elevator.
Her zaman boru. Boru. Bu boru sağlam boru. Bu boru kaliteli boru. Ve işte size bir boru. Bay düşman. Gel bakayım. Borudan yaşama şansı bu arada çok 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 az. Rotorumuz elimizde kalsın. Şuraya inelim. İn be. Böyle silahla şunu sıksam. Evet, sıktım. İnternet oyunlarını yapmaya çalışacağım. Fazla lag olsa da artık başka çarem kalmadı.
Sniper one checking in. All clear.
Kay. Küçükken Kayu'ya bakan. Kay. Küçükken bana hep ona bak. Evet, küçükken ben Kayu'ya bayılırdım. Tabii o küçükkenmiş. Nedense şimdi bakasım yok. Hop hop hop. Ve buradayım. Bu salak. Bu tipsiz. Evet, herkes zamanı buldum. Evet, çok havalı bir öldü. Ve biz de iniyoruz. Ben kaymayı tercih ediyorum. Şöyle hop. Ne güzel indi ama. Değil mi? Bir şey yok. Bir şey yok. Ve asansör.
Sam, I don't like this. We I D'd the men Yuri sent here, and they aren't just muscle.
Evet, dilim şu an konuşuyor. Konuş.
Can you give me specifics?
Konuş ablacığım.
We're looking at specialists.
Ve burada koşamıyor.
Chemical engineers, snipers, tech operatives.
Eğilip gidelim daha iyi olur.
That sounds like an all-star team.
I guess you can add professional drivers to that list. S M I's been tracking the truck since it left the mill, hit every tunnel in the city, and swapped vehicles more than once.
Evet, space. Ve çok hızlı bir iniş ve burada
We lost it.
Their cargo must be connected to the next attack.
mermi var. Mermi. Mermi.
I copy.
Şurada şunu şuraya geçeceğim. Ve hop alt kata.
Oh, come off it. That was never on.
Konuşuyorlar onlar salak. Ben slide down yapacağım. İn aşağıya. Heh, tamam. Bakalım.
Before you ask me. Watch this lot long
Aşağı geldik.
That keeper there, he's not bad. Find twenty more like him.
Ne yapacağız arkadaşlar? Bunu alıp şuraya atacağım. Bunları böyle salıp bozayım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi şöyle ben direkt sıkayım. Tamam. Ya en kolayı bu. Ben böyle gireyim. Acaba bu nerede? Mermi dolduran bir şey var diyor. Alt kattaymış.
Keep moving downstairs, Sam. It looks like they might be cleaning house. We're running out of time.
Evet, mermi burada. Ben direkt bunun üstüne zıplayacağım.
Another truck is leaving.
I see it. Try not to lose this one, Charlie.
Zıplayamıyorum. Buradan zıplarım ama.
Oh, humor. That's new on you.
Buna mı uğraşacağım be?
Do what you can. I'm heading to the loading bay.
Şuradan gizlice kapıyı açalım. Bu adamı
How long's that door been?
bunlar bir şey anlamadı. Nasıl çıkacağım? Nasıl? Zırhlı. Yandık. Anlarsa direkt sıkıyorum bakın.
All quiet.
Oh.
What? No way!
Tamam, kimse bir şeyden çakmadı. Evet arkadaşlar, bu, bu, bu bölümü burada noktalayalım. Videoyu beğenseniz like yapmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.